Herkese merhaba dostlar. Bir Varmis kanalının yepyeni bir içeriğiyle Spor Ekstra'ya, SporX'e hoş geldiniz. Yanımda tanıdık bir isim var. NBA Show TR yolculuklarına beraber başladığım 15 yıllık dostum Burak Afşar var. Hoş geldin Burak.
Abi hoş bulduk. Seninle tekrar bu formatta buluşmak çok güzel. Yani seninle birkaç senedir tam yapamamıştık. En son karantina döneminde yapmaya çalışıyorduk. Zaten bu Zoom'dan yapma muhabbeti de oradan çıkmıştı. Orada hatta arada konuklar da oluyordu. Güzeldi yani. Seninle bir daha, senin tabii bu yeni işin çok daha büyük de yani en azından onun küçük bir parçasını yapabilmek süper.
Abi estağfurullah küçük.
Yani senin de devam ettiğini görmek süper.
Süper abi süper. Hepimiz için inşallah güzel olacak. Bomba gibi bir spor gündemimiz var. O yüzden hız kesmeden başlayalım diyorum ben. Tabii ki NBA playoff'ları yanıyor alev alev. O yüzden bu konudaki en yetkili insanı seçtim. Ve bakalım Burak Afşar NBA playoff'ları hakkında ne düşünüyor? Ya alev alev çünkü.
Vallahi ne, yani alev alevden çok bence yeni. Yani bu sene son dörde kalan yüzlere baktığımız zaman geçtiğimiz 15-20 seneyi domine eden aslında kimse yok. Yani dört tane süperstar var. New York Knicks'te Jalen Brunson, Tyrese Haliburton Pacers'ta, Anthony Edwards Timberwolves'da ve şu an MVP'nin büyük ihtimalle sahibi olacak şekilde Shai Gilgeous-Alexander var OKC'de. Yeni bir dört takım yani. Yeni bir diyeceğim hani tamam geçtiğimiz bir iki senede playoff'ta kendini gösterip en azından son 8'e yani en azından konferans yarı finali, konferans finali yapan takımlar var işlerinde. Ama bunların ciddi şampiyonluk adayı olma durumu bu seneye kadar hiç olmamıştı. Yani eğer geçtiğimiz senelerde yani birinci seed yani konferanslarını birinci sırada bitirmiş olsalar bile asla hiçbir NBA taraftarı ya da işte daha analist olan kişiler gidip de şey demezdi. Yani bu sene Knicks şampiyon olacak, bu sene OKC şampiyon olacak, Pacers şampiyon olacak demiyordu kimse. Herkes diyordu ki bunlar elenir. Anladın mı? İşte LeBron James bunları eler, Luka Doncic bunları eler. Ama bu sene öyle bir durum yok. Yani geçtiğimizden alıştığımız süperstarların hiçbiri yok. Yani o yüzden bu sene ilginç bir senaryo bekliyor. Doğu Konferans eşleşmesi var. Pacers, Knicks. İkisi de çok derin kadrolar bence. Tarz farklı. Yani New York Knicks biraz daha ilk 5, ilk 6 oyuncuyu 40 dakika oynatma üzerine oynuyor. Tom Thibodeau koç. Pacers biraz daha derin bir rotasyonu var. 8. 9. adamı bile mesela Benedict Mathurin hani böyle çıkıp da 15-20 sayı atabilecek adamlar var. Yani biraz daha farklı profiller. Batı'da keza gene genç ve dinamik takımlar hep oynuyor. Yani Timberwolves'u biraz ayrı tutuyorum. Çünkü orada işte ilk beşte Rudy Gobert var, Mike Conley var, biraz daha veteran oyuncular var. Ama hep böyle bir dinamik basketbol var. Orada da dinamik basketbol var. Ağır basketbol oynayan takım çok yok. Yani şu an. Hep böyle bir de hit basketbolu yani. Sıkıcı basketbol oynayan hiçbir takım son dörde kalmadı. Hep böyle yıldız ışığı olan basketbol oynuyorlar hepsi. Yani dinamik, patlayıcı, yaşlı veya genç fark etmez.
O yüzden ilginç bir yeni bir şey bizi bekliyor. İlk bir şey bizi bekliyor. Yani bir tahminim olacak olursa, yani bir tahmin yapmam gerekecekse Knicks Pacers arasından New York Knicks'i seçerdim herhalde. O da şu şekilde. New York Knicks yıldız gücü olarak çok daha üste çıkıyor. Jalen Brunson, Mikal Bridges beraber güzel oynuyorlar. Karl Anthony Towns eklendi. Josh Hart çok tamamlayıcı. Yani Pacers'da da aslında ilk 5, ilk 7, ilk 8 çok görev adamlarından oluşuyor. Hani mesela isimsiz, no name insanlar demek istiyorum. Hani klasik NBA taraftarına yabancı gelir. Ama ne bileyim Andrew Nembhard Jr. var mesela. Guard aslında ismi aşırı duyulmuş olan biri değil. Ama 3-4 senedir acayip katkı veriyor. Adamlar işlerini iyi yapıyor. Yani Pacers'daki genç adamlar işlerini iyi yaptığı zaman, 23 yaşındaki adam 33-34 yaşındaki veteran gibi oynadığı zaman o zaman sonuç bu oluyor. Yani kazanıyorlar. Ama dediğim gibi o eye test, o şey en son New York Knicks'te Jalen Brunson, Karl Anthony Towns, bunu yapacak daha fazla adam var. Yani tek başına Tyrese Haliburton'la olacak iş değil. Yani star, daha fazla star var.
Evet, doğru. Doğru.
Daha fazla hooper var diyeyim yani.
Ve playoff'ta iş gidip gelip yine star oyuncunun gücüne kaldığı için yani ben de
Aynen, sistemli takımlar hep çöküyor yani. Ya sistem Warriors değilse.
evet. Evet. Batı'da hakkında ne düşünüyorsun abi? Batı'da da 7. maça gittik. OKC ilerledi. Timberwolves'da yani LeBron'la Curry'i eleyip geldi. Bayağı sağlam geliyorlar yani. Çok iyi bir final yarı şey olacak.
Bence çok güzeldi şu ana kadar.
Hı?
Yani Nuggets geleneksel bir takım. Jokic ayrı tutmayayım. Jokic bir MVP seviyesinde bir oyuncu olarak tutayım ve bir guard, yani center olmasına rağmen bir guard gibi oynayan oyuncu diyeyim. Hep böyle bir ismi olan oyuncular ve yerleşmiş bir kültür üstünden oynadılar. Bir de üstüne Russell Westbrook faktörü vardı bench'ten gelen. 3-4 senedir aynı benzer bir kadroları var zaten. Yani iyi gittiler ama sezon başında ben bir tahmin yapmıştım. O tahmin aslında daha da sertti. Nuggets'ın ben ilk turu geçemeyeceğini düşünüyordum bu sene. Çünkü koç ayrıldı playoff'lardan önce. Takımı gazlama adına Jokic ilk turda playoff'ta verir gibi düşündüm ben. Yani takımı bırakır ve artık şey gibi, yani Giannis Bucks gibi olur gibi düşündüm. Hani biraz da NBA'de çünkü o şeyler, o dinamik haberler önemli oluyor ya. Yani böyle izlerken insanlar onu tahmin edince seviniyor.
Evet, evet.
Jokic nereye gidecek falan. Endüstride o medya kısmında işin hani ben bir tık daha kolay bırakırlar diye düşündüm. Hani Nuggets dağılıyor bilmem ne falan ama çok öyle olmadı. Clippers'ı geçtiler. Ki ben hiç istemiyordum. Yani Clippers'ı görmek istiyordum.
<laughs>
Onlar da medyatik ve şık duran bir takım çünkü. James Harden, ne denir, hala Kawhi Leonard orada iyi oynadı playoff'larda.
Kawhi.
Bir de böyle eski yüzler orada var. Ben Simmons rotasyonda, Kris Dunn, Zubac şey oldu. MIP adayıydı falan. Onları daha çok isterdim ama Ne denir? Ya Batı kısmı daha eğlenceliydi bu arada. Onu söyleyeyim. Yani Cavs kısmı hiç eğlenceli değildi bence. Yani zaten eğlenmeleri de kötü oldu. Tek başına oynadı Donovan Mitchell. Yani Batı kısmı Warriors Rockets 7 maça gitti.
Çok iyiydi. Evet.
Çok iyiydi. Clippers Nuggets 7 maça gitti. Yani tek Detroit ben istiyordum Doğu'da. Gene iyilerdi.
Hı hı.
Gene olmadı. Yani güzeldi bu sene. Böyle iyi takımlar çıktı. Ama bu NBA playoff işinde çok şey olmuyor ya. Yani ne denir? Her sene bir tık böyle artık değişecek gibi. NBA çok rating bakımından çok dinamik ya. Yani böyle sanki seyirci sıkılmasın diye yani gerçekten her sene böyle bir şey katmayı başarıyorlar yani.
Evet, evet. Peki şu andaki final Batı konferans finalleri hakkındaki yorumun nedir? Timberwolves mu alır, OKC mi daha yakın
Tabii favori OKC ama şunu söyleyebilirim. İlk maçı izlemek lazım. Yani ilk maçı
bu akşam? Yani video yayınlandığında büyük ihtimalle 3-4 maç <laughs> oynanmış olabilir ama <laughs> biz videoyu çekerken ilk maç bu akşam olacak.
bir şey söyleyeceğim. Aynen.
<laughs>
Eğer bir şekilde Anthony Edwards şeyi kırabilirse, OKC'nin çok iyi savunmasını kırabilirse ve bugün skor yakın biterse ilk tur ilk maçı kaybetmesi rağmen Timberwolves, ya ben Timberwolves'u geçmesini çok istiyorum. Çünkü OKC'nin her ne kadar iyi bir takım olmasına rağmen bir tık rehavet içinde gidiyorlar bence. Çünkü Nuggets da tam 7 maça gitti ama ya Nuggets patatesti yani, öyle söyleyeyim. Hani Aaron Gordon sakatlandı bilmem ne, adam hani herkes son gücünü vere vere oynadığı şeyde yata yata geldiler. Anladın mı? Adamların iki All-Star'ları var zaten. Shai Gilgeous-Alexander, Jalen Williams. Jalen ikisi zaten her maç üst düzey performans gösterdi. Side piece'lerin kendini göstermesine gerek kalmadı. Anladın mı? O kadar rahat bir seriydi aslında. Hani tabii Nuggets iyi savaş ortaya koydu. Çünkü Jokic savunmak bilmem ne, Caruso savundu. Yani öyle şeyler tabii vardı ama yani umarım Timberwolves basketbolu bir tık daha zorlayacak sert bir basketbol oynuyorlar.
İyiydi iyiydi. Caruso iyi savundu harbiden.
Hani biz kazanacağız. Anladın mı? Önemli değil. Yani bence geçerler. Ben Timberwolves demek istiyorum. Her ne kadar OKC favori olsa da yani o rehavetten çıkabilmesi lazım OKC'nin kolayca yenebilmesi için Timberwolves'u.
Yani güzel güzel.
Öbür tarafta Knicks geçer zaten.
Yani Evet, aynen Timberwolves Knicks finali diyorsun. İyi bir final bu arada. Yani enteresan bir hiç böyle ortalıkta olmayan iki takım. Yani ortalıkta olmayan derken son 10 yıla baktığımızda, son 20 yıla baktığımızda aynen hiç beklenmeyen iki takım yani.
Aynen, onu konuşmuştuk zaten. Beklenmeyen.
Özellikle yapılan bir ihtimalle ama şu anda NBA finaline kadar gidebiliyorlar yani. Çok çok ve NBA'in çok değiştiğini ve yeni yüzlerin, yeni süperstarların çıktığını gösteriyor.
Hı hı.
Abi teşekkürler yorumların için. Yani ben de benzer fikirlerdeyim zaten. O yüzden yani umarım finallerde eğlenceli geçer. Finallerde zaten yeni bir NBA bölümü daha atarız böyle.
O zaman şey yapalım. Ne denir? Senin snooker gündeminde senden alalım.
<laughs> Şimdi bu NBA Show TR gibi olmayacağı için biraz Spor Ekstra'da diğer sporlardan da bahsedeceğiz.
Evet.
Snooker gündemi şöyle. Bundan yaklaşık 2-3 hafta önce Dünya Şampiyonası oynandı İngiltere'de Crucible'da ve NBA'deki ya da diğer tüm sporlardaki gibi genç bir yüz sahneye çıktı ve bir tane yani yaşlı kurtlardan en eski snooker oyuncularından bir tanesini yenmeyi başardı. Zhao Xintong, Mark Williams'ı bayağı darmadağın etti finalde. Ve yani Çin'in de snooker'da yaptığı yatırımın bütün karşılığını gördük. Yani ben her eşleşmeye baktığımda her tarafta Çinliler vardı. Büyük bir snooker yatırımı yaptıkları için. Ve finalde de ilk şampiyonlarını çıkarmayı başardılar. Ve Ding Junhui'den beri beklenen o kazanamamıştı. Şampiyonluğu sonunda Çin'den birisi kazandı. Ya ben de seviyorum böyle şeyleri. Yani az önce NBA'de konuştuğumuz gibi genç yüzlerin böyle çıkması, yenilere meydan okuması. Keza teniste de benzer bir şeyden bahsedeceğiz bugün. Yani çok hoşuma gidiyor. Bizim jenerasyonun artık yavaş yavaş oralarda olduğunu ve işte LeBron'u eleyen Anthony Edwards, işte Nikola Jokic'i eleyen, o Nikola Jokic belki o kadar yaşlı değil ama Shai Gilgeous-Alexander gibi böyle gençlerin olması hoşuma gidiyor. Aynısı snooker'da da oldu.
Allah teşekkür ederiz. Bir de tenis gündemini alalım senden. O konuda da biraz bilgin var senin.
Abi tenis gündemi asıl alev alev olan aslında tenis gündemi çünkü Roland Garros başlıyor. Benim bireysel olarak en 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 sevdiğim turnuvadır. Tabii ki erkeklerde özellikle olağan şüpheliler yine dikkat çekiyor. Bu programı çektiğimiz günün 2 gün öncesinde Alcaraz Roma açıkta Jannik Sinner'i yendi. Ve toprakta bir zafer daha ekledi kendine ve alev alev geliyor. Gerçekten inanılmaz bir seviyede oynuyor şu anda. Ve Jannik Sinner ödül seremonisinde Roland Garros içinde favori sensin dedi birazcık şaka yollu. Ama hani rakiplerin tarafından da böyle yüceltilmesi yani yine Alcaraz'ı herhalde favori yapıyor. Ama olan şüpheler var tabii ki. İşte Zverev sürpriz yapabilir. Sinner, Alcaraz, Djokovic keza. Yani yine orada da bir devir daim süreci zaten yıllardır oluyor teniste. Rafael Nadal ve Federer bıraktığından beri. Ama artık yavaş yavaş işte ilk ikinin işte Sinner ve Alcaraz'ın ya da tenis dünyasındaki en büyük iki figürün bir tane 22, bir tane 21 yaşında insan olması, 23-22 yaşında insanlar olması yine hoş bir durum. Dediğim gibi yani orada da şampiyonluk adayları bu isimler. Kadınlarda ise yine farklı bir tablo var. Her zaman kadınlar klasiğidir. Grand Slam'lerde hep böyle yeni yüzler ortaya çıkar. Ama bu sene sanki biraz daha olağan şüpheliler, yani erkeklerde olduğu gibi biraz daha sürprize kapalı bir turnuva olmasını bekliyorum ben. Tabii ki 3 sene üst üste kazanmayı başaran Iga Świątek öne çıkıyor. Aryna Sabalenka yine çok gümbür gümbür geliyor. Paolini yine toprakta bir zafer kazandı ve o Gazla gelmeye devam ediyor. Göreceğiz yani kadınlar her zaman sürprizlerle ortaya çıkar ve bu yönüyle de biraz farklıdır erkekler tenisine göre. Ama bu sene de tabii ki eğlenceli geçecek ve zaten Fransa, Paris, Philippe Chatrier toprağı inanılmaz, inanılmaz keyifli olacak gibi geliyor bana. Bakalım yani işte NBA finalleri şimdi olacak. Roland Garros şimdi olacak. Snooker'da Dünya Şampiyonası'nı yeni bıraktık. Önümüzde Avrupa Ligi ve Şampiyonlar Ligi finalleri var. Yani Mayıslar ve Haziran, Mayıs sonu ve Haziran başı inanılmaz bir spor takvimi. Ve ya aktaracaklarım bu kadar snooker ve tenis dünyasından. Senin eklemek istediğin bir şey var mı Burak?
Abi vallahi teşekkür ederiz. Yani snooker dünyasına benim ekleyeceğim bir şey yok aslında çünkü snooker'la ilgili bilgim yok.
<laughs>
Ama tenis için şunu söyleyebilirim. Bayağı aslında ben de büyük ihtimalle izleyeceğim. Çünkü bayağı şey yaptı. İlgimi çekti derken hani zaten şeyim var, ilgim var ama bakalım hani bu seneki durum nasıl olacak? Yani güzel bir yaz bence bizi bekliyor. O yüzden ben de heyecanlıyım açıkçası.
İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz arkadaşlar. Spor Ekstra'nın ilk bölümüydü. Biraz pilot bölüm gibiydi. Ama gördüğünüz üzere basketboldan, yani futbol dışı her spordan bahsetmeye çalışacağız ki futbolda da başka bir programla karşınızda olacak Bir Varmis. Spor Ekstra'dan şimdilik bu kadar. Bir sonraki içerikte, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.